Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Kuran Aşıkları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim Öğreniyorum adlı video serimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde harekelerden üstün harekesini ve üstün harekesinin okunuşuyla ilgili örnekleri okumuştuk. Bu dersimizde ise esreden bahsedeceğiz. 3 tane hareke var demiştik arkadaşlar. Birincisi üstün harekeydi. Bir önceki dersimizde bundan bahsetmiştik. Bu dersimizde ise esreden bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimizde ise ötreden bahsedeceğiz. Üstün harfin üzerindeki yatay bir çizgiydi. İnce harfi E, kalın harfi A sesiyle okunuyordu. Bu dersimizde ise esreden bahsedeceğiz. Esre harfin altındaki şu yatay bir çizgi. İnce harfi İ sesiyle, kalın harfi ise I ile I arası sesle okuyacağız. Şimdi hemen dersimize başlayalım. Esre dedik, harfin altında yazılan yatık bir çizgiydi. Bu işaret Arapçada kesra da deniyor. İnce harflerin İ sesiyle, kalın harflerin ise I ile I arası bir sesle okunmasını sağlıyor. Şimdi Elif, B, T, S'den örnekler okuyacağız hızlı bir şekilde. Birkaç tane örnek gösterip hızlı bir şekilde okuyacağım arkadaşlar. Normalde elif harfimiz dik bir çizgiydi arkadaşlar. Elif harfimiz böyle dik bir çizgiydi. Altına ben esre koyduğumda artık bu ince bir harf olduğu için i sesiyle okuyacağız. B harfimiz bu şekildeydi. Altına ben esre koyduğumda artık bu ince olduğu için B şeklinde okuyacak. Mesela sat harfimiz kalın. Altına koyduğumda ben bu arkadaşlar S, I ile I arası bir sesle okuyacağım. Şimdi buna göre okuyalım. Elif'in altına geldiği için I, B, T, T, G, H, H, D, V. Yine aşağıda R harfi var. R'nın altına geldiği için R, Z, S, Ş, S, D, T, V, G, F, G, K, L, M, N, V, H, I şeklinde okunacak arkadaşlar. Şimdi örneklere geçelim. Şimdi bu örnekleri okuyoruz. Aynı kelimeler bunlar arkadaşlar. Birisi bitişik yazılmış. Aşağıdakiler bitişik. Yukarıdakiler ise harflerin ayrı yazılmışı. İlk harfimiz kef. İlk örneğimizi çözümleyelim. Kef, ra ve mim harfinden oluşuyor. Kef'in üstünde üstün, kef harfinin üstünde üstün olduğu için E sesi verecek buna. K diye okuyacağız. Ra harfinin altı esre olduğu için buna İ sesi verecek. Keri, mim harfinde de üstün olduğu için E sesi verecek ve kerime şeklinde okuyacağız sağdan sola. Şimdi hızlı bir şekilde diğer kelimeleri okuyalım. Hazine, semine. Buraya geçiyoruz. Bunlar yine aynı. Beşira, kabile, beriha. Buraya geçiyoruz.
Galika, şeribe, fehime. Bu şekilde okunacak. Şimdi diğer örnekleri okuyalım. Burada kalmıştık arkadaşlar. Burada harf ayrı, burada ise bitişik. Bitişiklerden okuyalım. Vav, lam ve mim harfinden oluşmakta. Vav da üstün olduğu için V şeklinde okuyacağız. Lam harfinin altında esre olduğu için i sesi katacağız. Mim harfinde de üstün olduğu için e sesiyle okuyacağız. Velime. Velime. Le'iqa. Vesi'a. Şehide. Rakibe. Emine. Bu şekilde okunacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz ötre. Ötre konusunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.